Bana en çok sorulan soru kilo verme dönemimde yaptığım kahvaltılar. Yulaf. Yulafı tek geçerim. Her şeyle yulaf yiyebilirim ama kilo verdikten sonra benim midem çok hassaslaştı ve son bir aydır, hatta son bir yıldır süt ve süt ürünleri konusunda problem yaşıyorum. Yulafı midem kabul etmiyor. Bakliyatları böyle böyle şöyle şöyle <laughs> oluyor midem. O yüzden Lifalif'in yeni bir yulafını denemeye karar verdim. Çok övmüşlerdi. Lapası çok güzel oluyor dediler. Ve yaptım. Bu videoda siz de onu izleyeceksiniz. Bayağı güzel. Ciddi söylüyorum. Yulaf sevmiyorsanız bir de bu markanın bu ürününü deneyin. Mavi olan ürününü deneyin. Hiç yulaf lapasına benzemeyen bir lapa yiyorsunuz. Düşük karbonhidratlı olduğu için kilo verdiren kahvaltı başlığıyla koyacağım bunu. Bana güvenin. Bir ay boyunca kahvaltılarınızda haftanın 3 ya da 4 günü bu lapayı eklerseniz, bu arada fıstık ezmesini de kilosunu 30 liraya aldım. Onun da linkini size eklerim. Bu kahvaltıyı yaparsanız kilo vereceksiniz. Size söz veriyorum. Ben şimdi afiyetle kahvaltımı yapıyorum. Sipariş vereli 5 dakika oldu ve kapı çaldı. Şöyle bana birden temassız teslimat istemiştim. Ay bayağı ağır aldığım şeyler. Evet, bakalım neler almışız. Öncelikle içim light süt aldım arkadaşlar. Pınar Denge laktozsuz süt aldım. Bu ara midem süt konusunda biraz <laughs> zarar görüyor. Şekersiz kola. Milföy hamuru. Size 2 gün içerisinde çok güzel bir tarifim var. Ve asla vazgeçemediğim %60 bitter çikolatalı karadut. Bitti mi? Heh. Bir de sütlü çikolata. Bakalım neler yapacağız. Aslında ne zaman biraz kilo vermek istesem, ne zaman vücudumda birazcık ödem olduğunu düşünsem bu kahvaltıyı hazırlıyorum. Zaten yulaf çok hızlı bir şekilde vücudun toparlanmasına yardımcı oluyor. Normalde Lifalif'in diğer yulafını kullanıyordum ama bu sefer şu çok öğütülmüş olanı aldım. Şimdi size göstereceğim içerisini. Şu baya baya incecik. 3 kaşık bundan ekliyorum. Üstüne ise 1 su bardağı kadar light süt. Su bardağım nerede? Yok. Su bardağını alayım bir saniye. Çok hazırlıksız yakalandım şu anda. Şöyle bir su bardağı kadar süt ekliyorum içerisine.
Birazcık tarçın ekleyeceğim ve benim için pişmeye hazır şu anda. Dediğim gibi eğer böyle birkaç kilo vermek istiyorsanız kahvaltıda çok rahat bir şekilde haftanın 4-5 günü bunu yiyebilirsiniz. Şimdi bunu pişireceğiz. Yulaf pişerken biz de boş durmayalım, filtre kahve demleyelim istedim. Şu ikili paket olarak 30 TL'ye satılıyordu. Benim bir tanesi bitmek üzere. Bundan 2 kaşık kadar ekliyorum şu hazneye. Şu anda siz daha iyi görün diye telefondan ışık tutuyorum. Kahveyi ekledim. Şuraya da suyunu ekliyoruz. Ve sonra 2 dakika içerisinde filtre kahvemiz de hazır. Hayır, bu <laughs> olmuyor. Şu kendi bardağı dışında buraya çok bardak girmiyor. Şöyle tam ortalarsam ikisi de pişer. Sonra bunu alırız. Yulaf ince öğütülmüş olduğu için çok hızlı pişti. Bakın şöyle mama gibi oluyor kıvamı. Şöyle hafif karıştırdıktan sonra bu hazır. Olur da dedim bir gün böyle bir içerik hazırlarım. O yüzden herkeste olan şu Hindistan cevizi kasesinden aldım. Gerçekten çok hoş duruyor. Yulafımı buna şöyle ekliyorum. Bakın içerisine ben bal vesaire eklemiyorum. İsteyenler ekliyor ama bence gereksiz bir şekilde kaloriyi arttıran bir olay bal eklemesi oluyor. Miktar arttırabilirsiniz. 3 kaşık bana yeterli gelecek. Şöyle kasemin yarısı doldu. Şimdi asıl kısma geçiyoruz. Ay, yani süsleme. Eskişehir'de uçak geçişleri bayağı ünlüdür. Bu noktada filtre kahve şurada demlenirken Nutmaster'ın 1 kiloluk fıstık ezmesini almıştım. Tabii annem buradayken %90 oranında yedi. Şöyle bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi bence yulafa çok yakışıyor. Ve çikolata yerine bunu eklediğinizde daha çok enerji veriyor size. Şekersiz. Bence lapaya en çok yakışan meyve muz. Muz ekledim. Biraz renklenmesi için şu orta kısma da bir şeyler ekleyebilirim. Herkes de görüyorum, çok hoş duruyor. Kahve de baya baya demlendi. Bakın 10 dakika içerisinde kilo verdiren kahvaltımız hazır. Bakın siz şimdi bu yulafa çikolata ekleyebilirsiniz. Hindistan cevizi ekleyebilirsiniz. Ceviz ekleyebilirsiniz. Ama ben sadelikten yanayım ve bence kilo vermeye en çok faydalı olan böyle sade hali. Şimdi filtre kahve eşliğinde bu yulafı yiyorum. Dediğim gibi haftada 5-6 gün bunu yerseniz gerçekten kilo vermenize faydalı olduğunu göreceksiniz. Burası da benim serpme masam. Serpme kahvaltı masam. Evde olduğumuz günlerde televizyondaki bütün saçma programlara hakim oldum. Şöyle fıstık ezmeli, tarçınlı, Ve muzlu yulaf lapası ile güne başlıyorum. Yanında da mis gibi bir filtre kahve. Filtre kahve yaparken döktüm ama o kısmı size çekmedim. Hadi gün güzel başlasın. Bana en çok sorulan soru kilo verme dönemimde yaptığım kahvaltılar. Yulaf. Yulafı tek geçerim. Her şeyle yulaf yiyebilirim ama kilo verdikten sonra benim midem çok hassaslaştı ve son bir aydır, hatta son bir yıldır süt ve süt ürünleri konusunda problem yaşıyorum. Yulafı midem kabul etmiyor. Bakliyatları böyle böyle şöyle şöyle <laughs> oluyor midem. O yüzden Lifalif'in yeni bir yulafını denemeye karar verdim. Çok övmüşlerdi. Lapası çok güzel oluyor dediler. Ve yaptım. Bu videoda siz de onu izleyeceksiniz. Bayağı güzel. Ciddi söylüyorum. Yulaf sevmiyorsanız bir de bu markanın bu ürününü deneyin. Mavi olan ürününü deneyin. Hiç yulaf lapasına benzemeyen bir lapa yiyorsunuz. Düşük karbonhidratlı olduğu için kilo verdiren kahvaltı başlığıyla koyacağım bunu. Bana güvenin. Bir ay boyunca kahvaltılarınızda haftanın 3 ya da 4 günü bu lapayı eklerseniz, bu arada fıstık ezmesini de kilosunu 30 liraya aldım. Onun da linkini size eklerim. Bu kahvaltıyı yaparsanız kilo vereceksiniz. Size söz veriyorum. Ben şimdi afiyetle kahvaltımı yapıyorum. Bu arada tadı konusunda Lifalif'in diğer yulafından çok daha güzel olduğunu söyleyebilirim size. Yumuşak çekim olduğu için rahat bir şekilde yulaf yemeyen herkes bunu yiyebilir. Şu an tam bir böyle muhallebi kıvamında, hiç ağza yulaf tadı gelmiyor. Tamamen şu an fıstık ezmesi, süt ve muz tadı alıyorum. O yüzden mavi olan Lifalif'i alın. 2 TL falan daha fazlaydı. Filtre kahveyle de denemeyi sakın unutmayın. Bu arada doya doya moda eşliğinde izliyorum. Baktığınız kilo veremiyorsunuz kızlar. Doya doya modaya başvurularınızı ben alacağım ya. Şahsen alacağım yani, söz size. Bir de kilo vermek istiyorsanız başka bir konu. Bakın Hindistan cevizi kasede yiyorsunuz. Başka kasede yerseniz asla kilo veremezsiniz. Bir şey diyeceğim. Şu an programı izlerken Bahar Candan'ın zamanında kilo verme ile ilgili bana attığı mesajlar aklıma geldi. Durun şimdi size Bahar Candan'ın nasıl anoreksiya olduğunu, neler yediğini mesajlarda bulacağım. Şöyle Bahar Candan'a giriyorum siz izlerken. Mesela bana demiş ki ben et tavuk yemiyorum, sevmiyorum, bu zayıflamama engel mi? Ben de demişim ki bitkisel protein alabilirsin kas kaybını önlemek için demişim. Kefir içiyormuş, pırasa yiyebilirsin demişim. Pırasayı nasıl pişirtebilirim demiş. Wow. Mesela ben ona meyvelerden faydalanabilirsin demişim. 5 tanecik çileği çok şekerli bulmuş. Lahana içiyormuş her gün, smoothie yapıyormuş.
Diyor ki kilo vermek için çok az yemekten başka çarem yok. Sıcak suda lahanayı pişiriyormuş ve yiyormuş. Arkadaşlar çok sağlıksız beslendi Bahar zaten biliyorsunuz, sonra anoreksiya oldu. En sonunda ise şu an güya 42 beden diyorlar programda ama yalan, öyle bir şey yok. Hala çok zayıf Bahar Candan. Yani 36 beden falandır. Böyle bana kendi videolarını falan atmış. 2 tane bütün yumurta yemiş mesela gün boyu sadece. Böyle Bahar Candan'la kilo vermek konusunda şöyle göstereyim. Bahar Candan'ın diyet listesi de böyleydi işte. Neyse, ben yulafımı yemeye devam ediyorum. Bitmedi. Yulafım 3 kaşık koymuştum. Demek ki bir dahaki yaptığımda 2 kaşık falan koyacağım. Şöyle bayağı fazla bir şekilde kaldı. Kahvemi içeyim. Bunu da artık ara öğün olarak yerim. Çok eminim ki bu beni akşama kadar tok tutacak.